Merhaba değerli takipçilerim ve izleyicilerim. Tutku'nun Pratik Lezzetleri kanalından ve mutfağından kuru cacık tarifi. Yeni ve en güncel tariflerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve gelecek yeni tariflerden haberdar olmak için zilin sesini açmayı unutmayın değerli takipçilerim. Yıkanmış iki adet salatalığı alacalı olacak şekilde soyalım. Soyduktan sonra gördüğünüz gibi bıçakla kesikler atarak küçük küçük doğrayalım. Sonrasında yıkanmış birkaç dal taze naneyi de aynı şekilde küçük küçük doğrayalım. Ve içerisine isteğe bağlı bir diş sarımsak rendeleyelim. Eğer eklemek istemezseniz eklemeyebilirsiniz. Ardından bir çay kaşığı kuru nane, yarım çay kaşığı tuz ve son olarak içerisine dört beş yemek kaşığı süzme yoğurt ekleyelim. Ve malzemeler birbiriyle özleşene kadar güzelce karıştıralım. Hazırladığımız tarif iki üç kişilik. Kişi sayınıza göre dilerseniz malzemeleri azaltıp arttırabilirsiniz. Tamamen tercih sizlere kalmış. İster servis tabağına, dilerseniz kaselere ekleyip servis edebilirsiniz. Servis tabağına alalım. Bir kaşık yardımıyla güzelce yayalım. Üzerine zeytinyağı gezdirip servis edelim. Özellikle yaz aylarının favorisi olan ve hemen hemen her yemeğin yanına yakışan kuru cacık tarifimiz servise hazır. Umarım bu nefis tarifi sizler de dener ve beğenirsiniz. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle.